Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün sizlere İstanbul Tuzla'dan sesleniyoruz. Şırdan'la adını oldukça duyurmuş olan Sultan Hanım'ın işletmesine konuk olduk. Hep beraber kendisini yakından tanımış olalım ve buradaki faaliyetlerini öğrenmiş olalım. Sultan Hanım, programımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Sizleri tanıyabilir miyiz biraz?
Tabii, e, bin dokuz yüz yetmiş sekiz Diyarbakır doğumluyum ama aslen Mardinliyim. E, on yıldır yaklaşık Aydınlı'da oturuyorum, Tuzla Aydınlı'da oturuyorum.
Hı hı. O şekilde devam ediyorsunuz.
Aha, evet, devam ediyorum.
Peki Sultanım, şimdi bu sektöre girişiniz nasıl oldu? Nereden esinlendiniz?
Bu sektöre işte eşimle beraber bir karar aldık.
Hı hı.
Küçük şirin bir yerimiz olsun dedik. İnsanlarla diyalog halinde olalım dedik.
Bu şırdanın asıl lezzeti nedir?
Asıl lezzeti aslında ilk başta sevginizi bırakacaksınız. Temiz olması çok önemli. Şır, şırdan meşakkat isteyen bir iş gerçekten. Çünkü kaç elden geçiyor, yıkanıyor, tuzlanıyor, ondan sonra sirkeye basılıyor. Sonra dolum işlemine başlanıyor. İçindeki lezzetler de işte pirinç var, çeşitli baharatlar var, yağ var içinde. O şekil.
Değerli izleyicilerimiz, seyirde kalın, hoşça kalın.